Oksijenle devam edilir. Her seferinde dalgıçlar birer yaprak gibi savrulurlar.
Bir ağ gemisinden bir tarama yaptılar. Zincirli bir tel verdiler bize. Bunu. O verilen tel de kanlı mamlı bir şeydi yani. Oradan Nurettin Ersoy diye bir baş, başçavuş arkadaşımız vardı. O daldı. Dibe indi. Şimdi akıntıdan inemiyorsunuz aşağıya. Beş mil akıntı var. Bir taraftan tutunuyorsunuz tele. Bacaklarınızdan, kolunuzdan. Fakat bir taraftan atıyor artık size. Hortum da akıyor gidiyor. Onun şeyi var. Kuvveti var. Akıntının size karşı kuvveti var. Ha. Bir yerde bırakıyorsunuz elinizi. Hemen suyun üstüne çıkıyorsunuz zaten. Efkâr-ı Umumiye'yi kazanmak için indirdiler aşağıya, zorla indi. O da yani ağzından kan geldi çocuğun. Aldılar. Başaran gemisi vardı. Orada tedaviye aldılar çocuğu.
Ölümden kıl payı kurtulan dalgıcın ilk sorduğu şey, çan telinin Dumlupınar'a bağlanıp bağlanamadığı olur. Olumsuz yanıt üzerine de kurtaranda bulunan denizaltı filo komutanına şöyle der: Emret emiralim, yine dalayım. Nurettin Ersoy'a, sen sıranı savdın evlat, diğer arkadaşların da çalışmak ister cevabını veren, yıllar sonra Cumhurbaşkanı koltuğunda göreceğimiz Tuğamiral Fahri Korutürk'tür.
yetmiş iki saat devam etti şey, e, bu dalışlar. Gece gündüz devam etti. E, gece yani gece de çalışıyorlardı, hazırlık yapıyorlardı filan. E, gündüz şeyle beraber gün ağardıktan sonra iniyorlardı.
Çok büyük bir telaş vardı ama hep dalgıçların birine biri çıkıyorlardı. Fakat ortada bir şey yoktu fazla.
O gün orada konuşulan şey işte aşağıda şu kadar mil akıntı, aşağı değil de inerken mesela bir bakıyorsunuz dalgıç böyle şeye gidiyor, bu, bu tarafa gidiyor, çan o tarafa gidiyor. O yani çanı şey yapamadıkları için, bağlayamadıkları için şeyi çanı indiremediler.
Dibe inerken üç farklı yönden akan sular dalgıçlara geçit vermez. Doğayla savaşa giren donanma, son olarak derin su dalış cihazı ile Dumlupınar'a ulaşmayı ve içindeki esir askerlerini kurtarmayı dener.
O cihazı getirdiler. İşte dalgıç okulu da bu işe girdi. Cemil Özgür diye bir başgedikli vardı, iri yarı. O girdi ona. Suya indirdiler, çıktı. Su basıyor her tarafı dedi. Çünkü bu dalgıç okulunun önünde durur. Daha evvel Kasımpaşa'da dalgıç ambarında durur. Bu her hafta temizlenir. Kollar çıkar. Oralar greslenir.
Kavillen parlatılır filan. E, zamanla yapılı kaç seneden beri aşınma olmuş orada. Zaten o girse ne yapacak? İki tane şey var, kolu var onun. Ne yapacak?
Dalgıç Yılmaz Süsen'in hiç ayrılmazlardı dediği Selami Özben'le İbrahim Altıntop için elinden bir şey gelmez. Sıkı dostlar nice zorluklarda olduğu gibi bu karanlık sona da birlikte gitmektedirler. Denizciler gemilerinin kaderi neyse onu yaşarlar. Daha ilk seferinde kaza atlatan Amerikalı mürettebattaki siyahi aşçıbaşı gibi şimdi Bodrumlu Denizeri Mehmet Kızılışık'ın da kaderi kesişmiştir bu gemiyle. Artık Dumlupınar'da Mehmetçiği kimsenin tam olarak bilemediği korkunç bir son beklemektedir.
Maalesef çok acı. Yani şöyle diyorum. Havasız kalan bir insan ne yapar? Boğulur. Biri birinin üzerine atlar. Tabanca varsa biri birini öldürür. Yani bunu yaparlar. İşte maden ocaklarında bunlar olmuş hep. Denizaltılarda okuduğumuz öykülerde bunlar hepsi olmuş. Biri birini öldürüyor çünkü nefes alamıyor. Nefes alamayınca can gitti diyor. Deliriyor, çıldırıyor insan. Onun için çok acı bir durum havasızlıkta kalmak etmek. Yani onu anlatmam, o durumu göstermek çok acı bir şey. Yani ben düşünmek istemiyorum yani. Ve onu da hiç hayatta kimsenin o duruma gelmesi, Allah göstermesi yani. Olmasın öyle bir şey.
Aslında çok e, dramatik bir olay bu. Bir gün e, babacığım dedim, işte siz deniz altındasınız. Peki eğer bir şey olursa bak kellem koltuğumda diyorsun. E, nasıl kurtulabilirsiniz? Dedi ki kurtulamayabiliriz. Peki ne olacak? Bir saniye dedi. Bak sana ölümün dedi. Güçlü olman lazım. Anlatmak istiyorum dedi. Şimdiden dedi. Bir travma geçirmemen için dedi. E, burnunu kapatır mısın dedi bana. Ama sen güçlüsün dedi. Bunu yapar, yapabilirsin. Burnumu kapattım. Tabii çocuk ağzı açık. Hayır dedi. Sımsıkı ağzını da kapatacaksın. Nefes almayacaksın. Öyle yaptım Savaş Bey. Ve tabii ki duramadım. Patlayacağım. Ya işte dedi, biz dedi bundan beter durumlarda kalabiliriz dedi. Çünkü orada dedi o kadar kalabalık dedi bir e, grup var ki dedi. Sonra dedim işte bu durumda kalmamak için dedi en güçlü olanımız dedi. Rütbe önemli değil burada. En güçlü olanımız tabancayı alır dedi ve tek tek dedi öldürür dedi. Arkadaşlarını en son dedi kurşunu kendisine sıkar dedi. Düşünebiliyor musunuz? Bunu, bunu hiç unutamadım.
Kabul etmek kolay değildir ancak donanma doğaya karşı verdiği savaşı kaybetmiştir. yetmiş iki saatin sonunda radyoda yayınlanan yedinci ve son tebliğde tüm personelin hayatından ümit kesildiği açıklanır.
Ümidimiz vardı. Fakat son anda işte dediler ki kurtulursak kurtuluruz. Biz de tabii aldığımız habere kurtulmazsak vatan sağ olsun, ailemize selam diye böyle bir şey söylediler. Artık doğru mu yalan mı gazetelerin şeyi mi bilemiyoruz tabii. O anda herkes mahvoldu. Ve annem o anda radyo kapandı. İki sene bizim evde radyo çalmadı. Ve eve bile sokmadık, yukarıya komşuya koyduk.
İnatla akan sular kazanmış, umutla kurtarılmayı bekleyen denizciler mağlup olmuşlardı.
Baştabip sor, hemşireye şey yapıyor, hemşire hanıma. Hemşire hanım bitişikteki koğuş hazır mı? otuz kişi daha çıkarmışlar, onlar da geliyor. Hazır e, doktor bey, hazır. Orayı da hazırladık. Meğerse bize moral, yani kimse yok diye şey yapmayıp da moral veriyorlarmış. otuz kişi daha çıkardılar. Devam ediyor. Tahliye de devam ediyor. Ha biz de birbirimize diyoruz ki e, devam ediyor, tamam, geliyor arkadaşlardan çıkarıyorlar. Ama öğleden sonra oldu, geldiler, dediler ki kusura bakmayın, başınız sağ olsun, sizden başka kimse kurtulmadı.